Merhaba, Matölyeden Talip Cengiz. Eğer zihniniz, kağıdınız ve kaleminiz hazırsa başlayalım. Bu videoda birlikte dik üçgende adına muhteşem üçlü denilen bir e, özelliği beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle sizlerden bir B A C dik üçgeni çizmenizi istiyorum. B açısı dik olacak şekilde B A C. B açısı dik, A C ise hipotenüs. Şimdi B köşesinden A C kenarının tam orta noktasına bir doğru parçası çizmenizi istiyorum. B köşesinden A C kenarının orta noktasına bir doğru parçası çizdiniz ve A C doğru parçası üzerinde değdiğiniz noktaya D adını verdiniz. Bu durumda A D, D C'ye eşit olmalı. İddiamız ise böyle bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortayın, yani B D'den bahsediyoruz, hipotenüsü böldüğü parçalara, yani A D ve D C'den eş parçalardan bahsediyoruz, eşit olduğudur. Yani iddia B D'nin A D'ye ve D C'ye eşit olduğu. İşte buna muhteşem üçlü diyorlar. Peki neden? Bunun ispatını görmek son derece keyifli. Sizden istediğim şey D noktasından B C'ye bir dik doğru çizmeniz. B C'ye dik olan ve D noktasından çıkan bir doğru parçası çizmenizi istiyorum sizden. Çizdiğiniz bu doğru parçası, tekrar ediyorum, B C'ye dik olacak. Ve bu çizdiğiniz doğru parçasının B C'ye değdiği noktaya E noktası derseniz şunu söyleyebilirsiniz. D E doğru parçası A B doğru parçasına paraleldir. Çünkü her ikisi de aynı doğruya dik. Ve D E doğru parçası A C kenarının orta noktasından çıktığı için ve A B doğru parçasına paralel olduğu için yine E noktası da B C doğru parçasının orta noktasına denk gelmelidir. Çünkü paralel doğrular e, aynı oranda bölerler e, üzerinden geçtikleri ışınları veya doğruları. Tekrar ediyorum. A D D C'ye eşit olduğu için ve A B de D E'ye paralel olduğu için B E doğru parçası da E C doğru parçasına eşit olmalıdır. Lütfen bunu gösteriniz. O halde şu anda B D C üçgenine bakmanızı istiyorum. B D C üçgeninde D E yüksekliği aynı zamanda kenar ortay olabildiyse bu üçgen ikizkenar bir üçgen olmak zorundadır. Dolayısıyla C D doğru parçası B D doğru parçasına eşit olmak zorunda kalır. Bu ise ispatı bitirir. Sevgiyle.